Buraya geldiğimiz yıldan bu yana yeni evimiz dünya çok değişti. Artık şehirleri energon dedektörleri koruyor. Gökyüzünü uzun menzilli savunma sistemleri tarıyor. Şimdi çatışmaları çözme konusunda müttefiklerimize yardımcı oluyoruz. İnsanların kendine zarar vermesini önlemek için.
مثل اینکه ماشین وزیره.
Yere yatın per favore ve orada kalın.
Dünyanın dört bir yanında gizli ekipler olarak görevlere katılıyoruz. Bu arada gerçek düşmanımızın dönüşüne dair de ipuçları arıyoruz.
Ben Voşkot. Ukrayna Enerji Bakanlığı'nın başavukatıyım. Hükümetimiz bu konuşmayı yaptığımızı resmen inkar edecektir. Kapattığımız tesislerden birinde ilginç bir keşif yapıldı. Korkarım bu uzaylı kökenli olabilir. E, söz konusu tesisin adı Çernobil.
Bay Voşkot. seksen altıdan beri orada kimseler yok. yirmi bin yıl boyunca orada kimsenin yaşayamayacağını duydum.
En az. Ukrayna toprakları çok verimliydi. Bu bir trajedi. Buradan.
Hazırlanın. Sadece altmış dakika kalabiliriz. Radyasyon seviyesini kontrol edin. Bay Voşkot, koruyucu giysileriniz nerede? Koruyucu giysileriniz nerede?
Bir şey fark etmez. Ben zaten yolun sonundayım. Okuldan geçelim. Yuri sizi aşağı götürecek. Bir şey daha var albay. Bir takım enerji deneyleri... <laughs> Sonra anlatırım.
Birbirinize yakın ilerleyin. Tamam, işte burada. Galiba onu bulduk. Optimus, görsel temas var. Görünüşe göre nesne bir tür metal muhafaza içinde bulunuyor. Bu da ne? Baylar, neden bu şeyin üzerinde Sovyet uzay programının adı var? Sputnik.
Energon kaynağı efendim. Çok güçlü. Altımızda. Hızla yaklaşıyor.
Hadi çabuk! Tüm silahları hazır edin!
Arkamda kal.
Yandım! Hadi edin, hadi, hadi! Optimus! Etrafımızda dönüyor! Hadi! Hadi! Hadi, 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 hadi! Ağır silahları getirin!
Optimus.
O şey de neydi öyle?
O Shockwave'di.
Neden bunun peşindeydi?
Bu imkansız. Bu bir motor parçası. Epeydir kayıp olan bir otobot gemisinin.
Seninle çalışmak bir zevkti.